Ey Müslümanlar! Hurma ağaçlarının altına havalandıracağız, yapraklarını seyrelteceğiz diye oyalanmak suretiyle cihattan geri durarak kendinizi tehlikeye atmayın.
54. hükümet ne yaptı? 54. hükümet bugünküne benzer şartlar altında iş başına geldi ve Türkiye'mizde herkese refahı sağladı. 50 milyar dolarlık bütçeye 6 ayda 35 milyar dolar milli imkanlarla vergi koymadan, borç yapmadan ve zam yapmadan imkan temin etti. Bunları işçimize, köylümüze, memurumuza, yoksulumuza, Bağkur emeklimize verdi. Milletimizin yüzünü güldürdü, milletimiz böylece nefes almak imkanını buldu. Bir yandan herkese refah programını uygularken, öbür yandan D8'leri kurdu, adil bir dünya kurmak üzere büyük bir dünya hareketini başlattı. Ve bunlara ilaveten manevi kalkınma hamlesi yaptı. 600 tane İmam Hatip Okulu, 5000 tane Kur'an kursuyla ülkemizin evlatlarına dinini öğretmek için her türlü ihtimamı, gayreti gösterdi. Böylece insanlarımız maddi ve manevi bakımdan yüzü güldü, refah buldu. Bunları yaşadık ve gördük.
Kimse İslam aleminin dağınıklığından dolayı İslam Birliği kurulmayacak zannetmesin. Bakın huzurlarınızda inanarak söylüyorum. Bugün Refah Partisi iktidara gelsin, o anda 1,5 milyarlık İslam alemi mıknatıslanacak ve bir anda İslam Birliği kurulu verecektir. Bu iş Türkiye'nin davranışına bağlıdır.
Öbür taraftan bu düzeni değiştirecek misin daha adil düzenden? Ve aynı zamanda sen yeni bir dünya kuracak mısın? Bugünkü sömürü dünyası içerisinde hiçbir şey yapamazsın. Bütün dünyayı değiştirmeye mecbursun.
İnancımızda da böyledir. Irkçılık diye bir ideoloji olamaz. İdeoloji saadet nizamını el birliğiyle kurmak ve yürütmektir. Sömürüldükten sonra Kürt olsan ne olur, Türk olsan ne olur? Saadet nizamıyla, adil düzenle mesutsan, herkese hakkı veriliyorsa yine Kürt olsan ne olur, Türk olsan ne olur?
Saadetin 5 tane temel şartı vardır. Saadetin olması için önce huzur ve barış gerekir. Ama huzur ve barış için sizin hareket noktanız sevgi ve şefkat olmak mecburiyetindedir. Temeli sevgi ve şefkat olmayan zihniyetler saadet getiremezler. 2. Saadet için hürriyet lazımdır. Hürriyetlerin olması için o partinin zihniyetinin insan haklarına gerçekten ve noksansız saygı göstermesi gerekir. Bir yandan inanç hürriyetini, öbür yandan öğretim hürriyetini insafsızca baltalayacaksınız, sonra insan hakkından bahsedeceksiniz. Bu olmaz. 3. Adalet. Adalet saadet için şarttır. Herkes hürriyetini kullanırken bu hürriyetler çatıştığı zaman aradaki çizgi adaletle çizilmesi lazım gelir. Ancak adaleti tesis etmenin temel şartı hakkı üstün tutan bir zihniyete sahip olmaktır.
Kuvveti üstün tutan zihniyetler adalet tesis edemezler. Saadet için bir dördüncü şart refahtır. Bunun için ülkenin topyekün kalkınmasını istemek ve reel ekonomiye inanmak ve tecrübeli olmak gerekir. 5. Saadet için diğer bir şart saygınlıktır. İzzet, şeref, itibardır. İzzet, şeref ve itibarlı olabilmek için mutlaka maneviyatçı olmak, önce ahlak ve maneviyat bayrağını en önde taşımak gerek. Ne saklanıyor bu milletten? İki tane oyun saklanıyor. Büyük oyun, küçük oyun. Bunları köy kahvesinde oturan kasketli adama anlatacağız. Büyük oyun nedir? Bugün yeryüzünde ırkçı emperyalizm var. Cenab-ı Hakk'ın asıl kulu biziz. Büyük İsrail'i kuracağız, dünya hakim olacağız, hepiniz benim kölem olacaksın diyor. Türkiye'de oynanan oyun bu planın bir parçası olan Hayim Nahum planıdır. Bizi aç bırakmak, işsiz bırakmak, borca esir etmek, dinimizden uzaklaştırmak için adım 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 IMF'siyle ve Avrupa Uyum Komisyonu'yla bu plan uygulanıyor. AKP sadece bir paravanadan ibarettir. Onların bir aletinden ibarettir. Asıl aksiyonu yapan kendileridir. 5 senede Türkiye'yi böylece geldiler, manen işgal ettiler, yıktılar, mahvettiler, aç bıraktılar, işsiz bıraktılar, borca esir ettiler ve halkı dinden uzaklaştırma elinden gelen her şeyi yaptılar. Bu büyük bir oyundur. Münferit bir parça. Şimdi yeni Haçlı Seferi'nde bunları ortadan kaldırmak için bu 80 sene esnasında gelin, aç bırakalım, işsiz bırakalım, borca esir edelim, dinden uzaklaştıralım filan uyguladılar. AKP döneminde de bu yıkım faaliyetini tamamladılar. Bu büyük oyunu anlatacağım. Büyük İsrail projesinin bir parçasıdır. Önce gerçeği görmemiz lazım. Münferit bir plan değil, beceriksizlik değil. Efendim her dönemde işsizlik vardı, bu dönemde biraz artmış, ne yapalım? Hayır, hiçbir dönemde bu kadar artmadı. Çünkü bu şimdi final, finish, Büyük İsrail'in kurulması için son hamledir. AKP bunun için kullanılıyor. Onun için en büyük yıkım bunun zamanında yapılmıştır. Bunları fark etmek mecburiyetindeyiz. Bunun adı büyük oyun.
Ben geçen sefer meclis konuşmasında Nurcu kardeşlerimizin yıllarca nasıl mahkemelerde süründürüldükleri ve bu sündürmenin tek sebebinin Kur'an tefsiri mahiyetinde olan Nur Risalelerini okumakta olduğuna dair bir kitap ve bunun haritasını göstermedim mi? Bu nedir bu? Öyleyse ne yapacağız? Temele döneceğiz. Herkes inancında hür olacak. Kimse kendi inancını başkasına şiddet kullanmayacak. Bak gene tarihi bir söz söylüyorum. Hepimiz bu milletin evladıyız. İslam Birliği kurulacak. Biz bunu burada söylüyoruz ve ilan ediyoruz. İçinizde bir taneniz bu gerçeğe ters düşerseniz, yarın İslam Birliği kurulduğu zaman mahcup olacaksınız. Bu zabıtları önünüze koyacağız. Ya siz hangi galaksideydiniz biz bunlar?